Evet arkadaşlar, herkese sevgi dolu, hayırlı işler, bol kazançlar dilerim. Efendim, gördüğünüz gibi bu tüfeği yeni aldım fabrikadan. Herhangi bir sıkıntı yok. Emniyet tarafından ruhsatı işlendi. Burada bu tüfeği hep beraber deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Haydi bismillah. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntıya rastlanmadı. Herhangi bir şüpheye rastlanmadı. Videomuzu şu anda sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Saygılarımla.